Diz protezinin iyileşme süresi ortalama 3 ile 4 haftadır. Tabii bu hastanın yaşına, kilosuna ve genel durumuna göre değişiklik gösterebilir. Ancak ortalama birinci ayın sonunda diz protezi olan bir hasta sokağa çıkıp yürüyebilecek hale gelmektedir. Tamamen ameliyatı unutması yaklaşık 8 ile 10 hafta arasında olmaktadır. Ancak genç hastalar çok daha hızlı iyileşme gösterirler ve ikinci, üçüncü haftanın sonunda işbaşı yapabilecek kadar iyileşirler. Diz protezi ameliyatı yapıldığı zaman protezin iyileşmesi beklenmez. Sadece ameliyat sahasının iyileşmesi, yanının iyileşmesi söz konusudur. Tabii bu süreç içerisinde diz ekleminin hareketlerinin arttırılması, yani hastanın daha evvelden yapamadığı hareketleri de yapabilmesi ve kas güçlerinin arttırılması, düzgün yürümenin sağlanması, yürüme egzersizlerinin yapılması hepsi bu süre içerisinde tamamlanır.